Which of the following questions does not Betty ask Sarah? Seçenekteki soruların hangisini Betty Sarah'a sormamıştır diye sorulmuş. Your father looks thin and fit. Burada bir boşluğumuz var. Boşluğumuzun devamında ise Sarah'ın bir açıklaması var. Senin baban çok ince ve fit gözüküyor demişti Betty. He always does exercise. He loves running in the morning too. Her zaman egzersiz yapar, sabahları koşuya bayılır demiş. Dolayısıyla burada sorduğumuz soru fitliğini nasıl sağladığıyla ilgili olabilir. Baktığımızda D şıkkında en uygun soruyu görüyoruz. Which sports does he do? Hangi sporları yapar? İlk boşluğumuza koyduk. Devam edelim. İkinci cevabımızda Sarah, he goes to the gym three times a week. Burada bir sıklık belirtmiş. O spor salonuna haftada üç kez gider demiş. Dolayısıyla B şıkkına baktığımda en uygun soruyu görüyorum. How often does he go to sports hall? Spor salonuna ne sıklıkla gider? Bulduğumuz ikinci soru. Devam edelim. Sarah burada no diyerek bir cevap vermiş. He prefers doing sports alone. A şıkkına baktığımda yes or no question dediği sorulardan birisini görmekteyim. Does he play basketball? O basketbol oynar mı? Hayır. O yalnız spor yapmayı tercih eder demesi uygun olacaktır sorunun cevabı için. Dolayısıyla when does he go to the gym? Spor salonuna ne zaman gider sorusu boşta kalmaktadır.
What does Ateş think about playing computer games? Ateş bilgisayar oyunu oynamak hakkında ne düşünüyor diye sorulmuş. Hi, I'm Ateş. I'm a student in a high school. I like doing different activities with my friends on weekends. We all like going trekking and playing baseball. They like playing computer games too, but I can't stand because I think it's really boring and waste of time. I'm also keen on outdoor activities. Merhaba, ben Ateş. Bir lisede öğrenciyim. Arkadaşlarımla hafta içi günlerinde farklı aktiviteler yapmayı severim. Hepimiz doğa yürüyüşüne ve beyzbol oynamayı severiz. Onlar bilgisayar oyunu oynamayı da sever ama ben buna katlanamam. Çünkü gerçekten sıkıcı ve vakit kaybı olduğunu düşünüyorum. Çoğunlukla dışarıda yapılan aktivitelere düşkünüm demiş Ateş. Bizden Bilgisayar oyunuyla ilgili ne düşündüğü isteniyordu. Baktığımızda I think it's really boring and waste of time. Gerçekten sıkıcı ve zaman kaybı olduğunu düşünüyorum demiş. B şıkkında he thinks it's enjoyable and interesting. Eğlenceli ve ilginç olduğunu düşünüyor denmiş. Bu yanlış. C şıkkında he likes being alone at home. Evde yalnız kalmayı sever denmiş. Zaten ne düşündüğünü de söylemiyor bu. D şıkkında he's keen on doing outdoor activities. Dış mekan aktivitelerine düşkündür denmiş. Yine bilgisayar oyunu ile ilgili ne düşündüğünü söylemiyor. A şıkkında ise to him it's unnecessary and dull. Ona göre gereksiz ve sıkıcı denmiş. Doğru seçenek A şıkkıdır. Put a sentence into correct order to make a text. Bir metin oluşturmak için cümleleri doğru sıraya koyun denmiş. Bakalım cümlelere. Birinci cümle She has breakfast and leaves for school at eight. Kahvaltı yapar ve saat sekizde okul için evden çıkar. İkinci cümle She gets on the bus and goes to school. Otobüse biner ve okula gider. Üçüncü cümle She gets up at seven A M and has a shower. Sabah yedide kalkar ve duş alır. Dördüncü cümle Her classes start at half past eight. Dersleri sekiz buçukta başlar. Burada bize bir kişinin bir sabahta yaptığı aktiviteler verilmiş. Uyanmasından derslerinin başlamasına kadar. Dolayısıyla sıralama şu şekilde olacak. Önce üçüncü cümleyle başlayacağız. Yani kalkar yedi buçukta ve duşunu alır. Daha sonra birinci cümle gelecek. Kahvaltısını yapar ve okul için evden ayrılır. Daha sonra ikinci cümle gelecek. Otobüse biner ve okula gider. Son olarak da dördüncü cümle gelecek. Saat sekiz buçukta dersleri başlar. üç, bir, iki, dört şeklinde doğru sıralama B şıkkında. Which one is true according to Philip's weekly schedule? Philip'in haftalık programına göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Tablonun sol tarafında Philip'in yaptığı aktiviteler, sağ tarafında da hangi günlerde yaptığı belirtilmiş. A şıkkında he goes swimming twice a week. Haftada iki kez yüzmeye gider denmiş. Tablodan yüzmeyi bulduğumuzda Monday, Thursday and Friday, pazartesi, perşembe ve cuma şeklinde üç kez gittiğini görüyoruz. Bu yüzden A şıkkı yanlıştır. B şıkkında he does exercise every day. Her gün egzersiz yapar denmiş. Tabloda pazartesi, perşembe ve cuma var. Çarşamba, cumartesi ve pazar da var ama Tuesday yani salı günü yok. Bu yüzden her gün yapar diyemeyiz. B şıkkı da yanlıştır. C şıkkında he never plays chess.
Hiç satranç oynamaz denmiş ama satrançı çarşamba günü oynadığını görüyoruz. Bu yüzden C şıkkı da yanlıştır. D şıkkında ise he trains ice hockey on weekends. Hafta sonları buz hokeyi antrenmanı yapar denmiş. Baktığımızda buz hokeyi için Saturday and Sunday, yani cumartesi, pazar günleri yazdığını görüyoruz. Yani hafta sonu günleridir. Bu yüzden doğru seçenek D şıkkıdır. What does Susan do in her leisure time mostly? Susan boş zamanında en çok ne yapar diye sorulmuş. What do you do in your free time? Boş zamanında ne yaparsın diye sormuş Terry. Susan da şöyle cevap vermiş. I do puzzles every day. I learn folk dances at the dance course on weekends and take photos with Ellie once a month. How about you? Her gün puzzle yaparım. Hafta sonları dans kursunda folklor öğrenirim ve ayda bir kez Ellie ile fotoğraf çekerim. Ya sen? I only sit at home and play computer games. Sadece evde otururum ve bilgisayar oyunu oynarım. Oh really? To me they are so boring. You should be more active. Gerçekten mi? Bence onlar çok sıkıcı. Daha aktif olmalısın demiş Susan Terry'e. En çok yaptığı şey isteniyordu bizden. Baktığımızda ayda bir kez fotoğraf çektiğini görüyoruz. Hafta sonları, yani ayda dört kez dans kursuna gittiğini görüyoruz. Bir de her gün puzzle yaptığını görüyoruz. Her gün dediğine göre puzzle ile ilgili bir şey olması gerek. Şıklara baktığımızda A şıkkında she plays computer games. Bilgisayar oyunu oynar denmiş. Zaten Terry bunu yapıyordu. A şıkkını eledik. B şıkkında she takes folk dance courses. Folklor kursuna gider denmiş. Bu da orta sıklıkta yaptığı şeydi. En sık yaptığı şey değil. D şıkkında she takes photos with her friend. Arkadaşıyla fotoğraf çeker denmiş. En az yaptığı şey de bu. C şıkkında she does puzzles. Puzzle yapar denmiş. Her gün yaptığı için doğru seçenek C şıkkıdır. Terry is crazy about playing computer games. However, Terry bilgisayar oyunu oynamayı çılgınca seviyor ancak denmiş. However, ancak demek tıpkı but gibi aynı anlama sahip ve bu bağlaçta da but'daki kural geçerli. Yani cümlenin ilk bölümü olumluysa ikinci bölümde olumsuz bir ifade olması gerekiyor. Bir tezatlık gerekiyor. Diyaloğa bakalım. Terry demiş ki "What do you do in your free time?" Boş zamanda ne yaparsın? Susan şöyle demiş. I do puzzles every day. I learn folk dance at the dance course on weekends and take photos with Ellie once a month. How about you? Her gün puzzle yaparım.
Hafta sonları dans kursunda folklor öğrenirim ve Ellie ile ayda bir kez fotoğraf çekerim. Ya sen? I only sit at home and play computer games. Sadece evde otururum ve bilgisayar oyunu oynarım. Oh really? To me, they are so boring. You should be more active. Gerçekten mi? Bence onlar çok sıkıcı, daha aktif olmalısın demiş Susan. Cümleye tekrar bakacak olursak, Terry bilgisayar oyunu oynamayı çılgınca seviyordu. However, ancak dedikten sonra tersi bir ifade olması gerek. B şıkkında he sits at home and watches T V. Evde oturur, televizyon izler denmiş ama televizyon izlemekle ilgili bir şey zaten metinde, diyalogda geçmiyordu. Bu yüzden B şıkkını eledik. C şıkkında he wants to be more active, daha aktif olmak istiyor denmiş ama daha aktif olmak isteyen Terry değildi. Susan bunu öneriyordu. Bu yüzden C şıkkında eledik. D şıkkında Susan thinks they are enjoyable. Susan bunların eğlenceli olduğunu düşünüyor denmiş ama Susan boring yani sıkıcı olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden D şıkkında eledik. A şıkkında Susan doesn't like them at all. Susan bunları hiç sevmez denmiş ve boring yani sıkıcı olduğunu düşündüğüne göre doğru seçenek A şıkkıdır. Which picture shows the activity that Danny is going to do on Saturday afternoon? Hangi resim Danny'nin cumartesi öğleden sonra yapacak olduğu aktiviteyi göstermektedir diye sorulmuş. I have lots of things to do this weekend. I'm going to go for a run after I wake up on the first day of the weekend. After that, I'm going to go to the cafe by my house and order coffee in the afternoon. In the evening, I like eating out with my family. I love spending time with my grandparents, so I'm visiting them on Sunday afternoon, and I'm going to see a movie with my friends in the evening. Bu hafta sonu yapacak olduğum çok şey var. Uyandıktan sonra, hafta sonunun ilk gününde uyandıktan sonra koşuya gideceğim. Daha sonra evimin yanındaki kafeye gideceğim ve öğleden sonra bir kahve sipariş edeceğim. Akşamında ailemle yemek yiyeceğim dışarıda. Büyük anne babamla vakit geçirmeyi seviyorum. Bu yüzden de pazar öğleden sonra onları ziyaret edeceğim. Akşamını da arkadaşlarımla birlikte film izleyeceğim demiş Danny. Cumartesi öğleden sonra isteniyordu bizden. Öncelikle the first day of weekend yani hafta sonunun ilk günü cumartesiden bahsettiği bölümü gördük. Daha sonra da in the afternoon öğleden sonra dediği bölümde bir kahve sipariş edeceğini gördük bir kafede. Dolayısıyla doğru seçenek C şıkkıdır.
Danny is going to visit his grandparents because he blah blah blah. Danny büyük anne babasını ziyaret edecek. Çünkü denmiş, because yani çünkü bağlacı kullanıldıktan sonra boşlukta bir sebep cümlesi gerekli bizim için. Yani büyük anne babasını ziyaret etme sebebi isteniyor bizden. Metne baktığımızda I love spending time with my grandparents, so I'm visiting them on Sunday afternoon. Büyük anne babamla vakit geçirmeyi seviyorum. Bu yüzden de onları pazar öğleden sonra ziyaret edeceğim demişti. Şıklara baktığımızda B şıkkında has dinner with his family, ailesiyle akşam yemeği yer denmiş. Bunu eledik. C şıkkında is going to see a movie, film izleyecek denmiş. Bunu da eledik. D şıkkında is busy on weekend, hafta sonunda meşgul denmiş. Bunu da eledik. A şıkkında ise like spending time with them, onlarla vakit geçirmeyi sever denmiş. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Which option is false according to survey results? Anket sonuçlarına göre hangi seçenek yanlıştır diye sorulmuş. Bakalım anket sonuçlarına. Demişler ki the results show what genre movie teenagers prefer. Sonuçlar gençlerin hangi film türünü tercih ettiğini göstermektedir. Bu film türlerini yüzdelik dilimler halinde bize vermişler. Şıklara baktığımızda A şıkkında most of the teenagers prefer action movies. Gençlerin çoğu aksiyon filmlerini tercih eder denmiş. Baktığımızda en fazla yüzde yüzde otuz sekiz ile zaten action yani aksiyon filmine ait. Bu yüzden A şıkkı doğrudur. C şıkkında a lot of teenagers prefer comedy to horror. Gençlerin çoğu komedi filmini korku filmine tercih eder denmiş. Prefer kalıbı kullanılmış bu cümlede ve iki tane öge var karşılaştırılan, to ile birbirinden ayrılmış. Prefer kalıbında birinci öge tercih edilmiş oluyordu. Yani burada komedi filmi tercih edilmiş oluyor. Baktığımızda yeşille belirtilmiş komedi filmi ve yüzde yirmi dörtlük bir dilime sahip. Korku ise baktığımızda şurada kırmızı ile belirtildiğini görüyoruz. O da yüzde on ikilik bir dilim. Dolayısıyla komedi tercih edilmiştir. C şıkkı da doğrudur. D şıkkında teenagers' favorite type of movie is action. Gençlerin en sevdiği film türü aksiyon filmdir denmiş. Zaten bunu daha önce de yüzde otuz sekiz ile en fazla paya sahip olduğunu görmüştük. Bu yüzden D şıkkı da doğrudur. B şıkkında ise romantic movies are very popular among teens. Romantik filmler gençler arasında çok popülerdir denmiş. Baktığımızda romance yani romantik filmlerin yüzde altı ile en az paya sahip olduğunu görüyoruz. Bu yüzden yanlış olan B şıkkıdır.
Fill in the blank according to the chart above. Boşluğu yukarıdaki şekle göre doldurun denmiş. Cümleye bakalım. Teenagers prefer watching horror films to blah blah blah. Gençler korku filmi izlemeyi şuna tercih eder denmiş bu cümlede. Baktığımızda cümlede prefer kalıbı kullanıldığını görüyoruz. Prefer kalıbında şöyle bir kural vardı. Eğer iki tane öge varsa bu iki öge birbirinden to ile ayrılıyordu ve birinci öge, olumlu cümleler için birinci öge tercih edilmiş oluyordu. Yani buradaki ikinci öge, boşluğa gelecek olan öge de tercih edilmemiş olacak. Öncelikle horror film yani korku filmini bulalım. Kırmızıyla gösterilmiş ve yüzde on ikilik bir dilime sahip. Bundan daha az olan sadece yüzde altı ile yani sarı renkle romantik filmler var. Korku filmini tercih ediyor diyebilmemiz için kendisinden daha az bir ögenin ikinci öge olması lazım. Bu da sarıyla gösterilen romantik filmler, yani doğru seçenek D şıkkıdır.